T V sekizde sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz doçent doktor Mehmet Nuri Erdem. Kendisi ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Değil mi hocam? Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bugün farklı bir şey konuşacağız.
Evet. Evet, kifoz. Aslında kelime olarak herkese uzak gibi kalıyor ama çoğu kişinin yaygın olarak bildiği başka bir tarifi de var aslında, değil mi hocam? Biraz bahsedelim mi?
Şöyle, e, Türkçe tabirle söyleyelim, kamburluk dersek herkese daha aşina gelir.
Evet, evet. Daha aşina.
Ona herkes aşina hocam.
Evet.
Çünkü yarımız neredeyse bence toplum olarak kamburlaştık.
Aynen. Şimdi bu, bu özellikle pandemi döneminde öyle oldu ama yani kifoz biz daha çok tıbbi terim olarak e, sık kullanıyoruz bunu. E, yani bir şekilde omurganın yandan bakıldığında normalden daha fazla öne eğik olması durumu. Bu omur, boynumuz için, belimiz için de belki bunu konuşabiliriz ama en çok sırt için konuşulur bu.
Hı hı hı.
Bu e, öne eğilme durumunun artması işte kifoz veya kamburluk olarak tarif edilebilir.
Hı hı. Peki bu ne zaman ortaya çıkıyor hocam? Genetik bir şey midir yoksa e, tamamen duruş bozukluğu ile ilgili mi?
E, aslında şöyle, bir kere bunu iki ana gruba ayırmak lazım. Yani e, birincisi biraz önce bahsettiğiniz duruş bozukluğuyla ilgili olanlar, ikincisi sonradan, ikincisi altta bir hastalık yatanlar.
Sonradan gelişebilen. Ha.
Şimdi bu iki grup içerisinde altta hastalık yatanlar doğuştan olmak üzere, başlamak üzere hayatın her aşamasında karşımıza çıkabiliyor.
Hmm.
Ama duruş bozuklukları genelde daha işte ergenli yaşlardan itibaren başlamakla.
Bizim kendi kendimize yaptığımız bir şey yani. Hı hı.
Evet, öyle de denebilir aslında yani.
Evet, ben sizin hastalarınıza söylediğiniz şeyi buradan direkt kendim <laughs> söylemiş olayım.
Kendi. Doğru söylüyorsunuz. Ya bu pandemi döneminde çok daha ön plana çıktı.
Değil mi? Tabii. Çok daha fazla oturduk, televizyon izledik ya da bilgisayar başında online çalıştık falan.
Yani hepimiz tabii. Şimdi öğrenciler online dersteler. Telefon, tablet alışkanlığımız çok zaten normalde fazlaydı. Eve kapandıkça daha fazla oldu.
İyice arttı.
Normal günlük hayatını, işlerini masa başında geçirmek zorunda, yani bilgisayar başında geçirmek zorunda olan bir sürü insan var. Burada aslında olay şu, vücut buna adapte oluyor. Yani bir şeyi sürekli yapmaya devam ederseniz artık vücudunuz da buna göre programlanmaya başlıyor. Yani sekiz saat, dokuz saat böyle oturduktan sonra geriye kalk, ya kalktığınızda eğer spordan, egzersizden de uzak biriyseniz artık vücudun yeni postürü, yeni duruşu bu oluyor.
Hı hı.
Ona alışıyor.
Dolayısıyla evet, böyle bir kötü alışkanlıklardan kaynaklanıp daha sonra vücuda yerleşen bir problem gibi e, görebiliriz bunu.
Hı.
Burada diğer bu altta hastalık yatan gruptan önemli bir fark var. Dik dur dediğinizde kişi kendini düzeltebilir.
Hı. Tabii.
Yani ama bir hastalıktan kaynaklanıyorsa bu kamburluğunu düzeltebilmesi mümkün değil.
Hastalık kaynaklı olunca yapamayabiliyor.
Zaten ikisinin ayrımını böyle yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani e, Postür nedeniyle, duruş nedeniyle problem yaşayan bir hastaya, hasta demeyeyim artık kişiye, düzelt kendini dediğiniz zaman gayet rahat düzeltebilir ama normal günlük hayatında tekrar eski haline geri dönüyor.
Hı hı. Hı. Tabii hocam az önce söylediğimiz gibi kendimiz yapıyoruz şunu yani.
Evet.
Evet.
Mesela bana arkadaşlarım şey der, şöyle nasıl duruyorsun?
Salıyoruz kendimizi.
Yani bu da bir eğitime. Ben vücudumu şöyle eğittim, başta zor gibi geliyor ama bu bir eğitim. Şöylesi daha mesela ben de şu an şöyle oturamam.
Kesinlikle.
Ama birçok insan böyle oturuyor. İşte bu diklik
Bu eğitim şeyi çok doğru bence. Ee, sözü çok doğru kesinlikle.
vücudu eğitmek değil mi?
Yani siz vücudunuzu normal dik duruşa programlayabilirsiniz. Bu çok zor şeyler de değil aslında bunlar. Yani bu duruşsal bozukluklar için e, yapılacak e, böyle çok anormal e, önlemler yok. Ya atıyorum kırk beş dakikada bir e, işinize, dersinize, öğrenciler için söylüyorum, ara verip birazcık dolaşmak, yürümek, birkaç adım atmak, hafif esnemek, bu bir kere bu kas hafızasının oluşmamasını sağlar.
Biraz yürümek. Hı hı.
E, dik oturmaya yönelik önlemler alabilirsiniz masanızda. Bel destekleri, sırt destekleri, ekranınızı daha karşıya yerleştirirsiniz. Klavyenizi, mouse'unuzu aparatlarla buna göre ayarlarsınız. Çocuklar için özellikle hani şunu söylemekte fayda var. Çantalarını çift askıyla taşımaları, tek tarafta değil.
Hı.
Belden daha aşağıda olmamalı, sırt seviyesinde olmalı çanta ve çocuğun ağırlığının yüzde onunu geçmemeli. Yani kilosuna göre yaklaşık dört altı kilogramdan daha fazla ol-, olmamalı ki bunu taşıma aktivitesine giriyor çünkü çocuk öne eğilerek.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki aslında en önemlisi egzersiz. Yani hem önleyici hem tedavi edici anlamda bu duruşsal postür bozuklukları için söylüyorum. Postüral kifoz denir buna. Bunu önlemenin en güzel yolu egzersiz ki bu da yani izleyicilerin gözünde büyümesin. yirmi yirmi beş dakikanızı almayacak egzersizler gerçekten.
Hı hı.
Egzersizler değil mi?
Önemli olan bu eğitime sahip olmak.
Hı hı.
Spor geçmişi olan çocuklar için veya yetişkinler için bu çok daha kolay oluyor.
Tabii.
Yani atıyorum jimnastiğe veya baleye giden bir çocuğa otur dediğiniz zaman o zaten böyle oturuyor.
Hı hı.
Bu çünkü hafızası, kas hafızası böyle gelişiyor. Ama çoğumuz genelde bu tip aktivitelerden uzağız veya bu tip şeylere ayıracak zaman bulamıyoruz kendimizde.
Zor geliyor ya da.
Akşama kadar da bilgisayar başındayız zaten. Ondan sonra bu söylediğiniz alışkanlıktan kaynaklanan duruş bozuklukları işte ortaya çıkabiliyor.
Hı hı. Peki gelelim hastalık olana, kifoza. Nasıl tedavi ediliyor hocam? Yani omurgası eğri olan, gerçekten kendini o doğrultamayan kişiler için ne yapılıyor?
Burada e, hastalığın ne olduğu önemli.
Hı hı.
Yani birkaç belki basit gruba ayrılabilir. Bir doğuştan olanlar var. Daha anne karnındayken omurilikten veya omurgayı oluşturan kemiklerden kaynaklanan bir takım problemler varsa, ki bunların çoğu cerrahi tedavi edilir, e, tedavisi apayrı.
Hmm.
Ergenlik kifozu dediğimiz bir şey var. Büyüme kıkırdaklarındaki bir takım problemlerden dolayı e, hızlı büyüme, boy atma sırasında çocuk öne doğru eğilmeye başlar. Bu ve düzeltemediği bir eğrilik kesinlikle sırtında. Onlar için e, dondurma ameliyatları yapıyoruz.
Hmm.
Yani oraya vidalar koyarak, düzelterek o pozisyonda kemiklerin donmasını sağlıyoruz ki e, öne eğilme aktivitesi bitmiş olsun. Ankilozan spondilit benzeri romatizmal hastalıklar var.
Aa, evet.
Genelde bunun medikal tedavisini romatologlar yapıyorlar ama biraz tedavide eksik kalmış, ilerleyememiş veya yeterince tedavi görmemiş hastalarda bu öne doğru eğilme başlar.
Rahmetli Suna Pekuysal'ın hastalığı galiba, değil mi?
Mesela tabii ki aynen öyle. Ee, onların e, düzeltici ameliyatları var. Yani yeniden, çünkü bu hastaların en önemli problemlerinden bir tanesi karşıya bakamamak oluyor.
Tabii.
Bu çok önemli. Yani kişinin karşıya bakamaması bütün vücut
Bütün
Neden
duruşunu
hayatını da etkiler.
kaynaklanıyor hocam bu?
kesinlikle. Ha?
Neden kaynaklanıyor?
Bu romatizmal bir hastalık
Romatizma
Öyle mi?
aslında.
Hı.
Omurganın yavaş yavaş öne eğilerek donmasına neden olan bir durum.
İlerleyen yaşlarda büyüklerimizde çok gözlemlediğimiz bir şey oldu yıllar içerisinde.
O değil.
Değil mi?
O değil aslında.
Ha, karışmaz.
Ee, ona da geleyim. Şöyle, yaş ilerledikçe omurgada çökmeler meydana gelir.
ya da kemik erimesi olanlarda da.
Bunların bir kısmı kırıklarla oluyor. Kemik erimesi zemininde olan kırıklar. Bu çökme eğer tedavisiz kalırsa o şekilde iyileşiyor. Hatta daha da çökerek. Dolayısıyla her omurga çöktüğünde ileri yaşla beraber kişi öne doğru eğilmeye başlar.
Doğru.
Bunun da e, problemini nasıl çözüyoruz? Bu kırığın olduğu anda, çökmenin olduğu anda böyle yarım saat süren lokal anestezi altında bir işlem yapıyoruz. Bir çimentolama işlemi. Bu çöken omurgayı dolduruyoruz. Dolayısıyla hem çökmenin önüne geçiyoruz hem de başka bir problem var burada. Bu çöken kırık parçaları omuriliğe doğru hareket ederek yani felç gibi çok daha sıkıntılı durumlara neden olabilir. Hem de bunu önlemiş oluyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla burada altta yatan hastalığın sebebi çok önemli.
Hmm, önemli tabii.
Tedavide tek bir şey yok. Bu hani yeri gelmişken söyleyeyim, egzersiz için de böyle. Yani hani e, şu egzersizleri yaparsanız kamburluktan kurtulursunuz. Hadi hep beraber şöyle yapalım veya evet bu kataloğu alın, buradaki egzersizleri yapın.
Öyle bir şey yok değil mi? Kişiye özel bu. Tabii.
Bu öyle bir şey değil.
Yani bu çocuksa yaşı, büyüme potansiyeli ne kadar?
Farklı.
Erişkinse günlük hayat aktivitesi, altta yatan bir hastalık var mı? Bu ilerleyici bir durum mu? Yoksa kişinin kendi yanlış alışkanlıklarından kaynaklanan bir durum mu? Gibi pek çok faktör var hastaya egzersiz reçetesi düzenlerken.
Hmm.
Yani parmak izi gibi. Kişiye özel demek bence burada, yani size katılıyorum, çok doğru.
Çünkü bu, bu hastalığın hani o kamburlaşma ilerledikçe ağrı ve aynı zamanda iç organlara da bir, bir, bir şey olmuyor mu hocam, baskısı?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim size. E, kafamız yaklaşık üç buçuk kilo.
Hı hı.
Bunu dik tuttuğunuz zaman, ki bizim vücudumuz buna e, ayarlanmıştır. Yani postür, duruş dediğiniz şey aslında bizim yer çekimine karşı verdiğimiz savaştır. Dik duruyorsunuz, yere aktarıyorsunuz. Bunu öne eğmeye başladığınız andan itibaren kaldıraç etkisiyle omurganızdaki yük giderek artıyor. Yaklaşık altmış yetmiş derecelere geldiğinde omurgaya iletilen yük otuz kilolara çıkar. Bu boynunuzun arkasında iki kürek kemiğinin arasına yayılan böyle yanma tarzında ağrılara sebep olur bir. İkincisi bir kozmetik problem de var yani. Hani sizinle şöyle konuştuğumu düşünsenize.
Tabii.
Değil mi?
Yani kişinin görünüş algısıyla da ilgili bir problem var bu dik oturmada.
Evet. Hoş değil. Hı hı.
Ee, ağrı dışında akciğer, ee, bir, bir ölçümümüz var ee, bu kifozu değerlendirirken. Normalde yaklaşık elli derecelere kadar normal kabul ediyoruz biz. Çünkü sırtımızda zaten bir doğal kamburluğumuz var. elli ila seksen arasını tabii ki e, kifozun sebebine, büyüme potansiyeline bağlı olarak değişir ama takip ediyoruz. Egzersiz veriyoruz. seksenin üzerinde ameliyat ediyoruz. Şimdi e, burada e, bu eğer yüz derecelerin üzerine çıkmaya başlamışsa akciğer kapasitesi giderek azalacak demektir. Bu postüral kifoz için de geçerli bir miktarda olsa. Yani böyle durduğunuz zaman diyafram iyi çalışamaz.
Doğru.
Kişi nefes alamaz. Yani bir akciğerinizi dolduramazsınız. Bu sizin çabuk yorulmanıza neden olur. Üstelik öne doğru durmakla harcadığınız enerji de artıyor. Bu da çabuk yorulmanıza neden olur. Yani bu gibi problemlere neden olabilen bir e, durum maalesef.
Hı hı.
Gerek duruşsal yani postüral kifozlar, gerekse altında hastalık yatanlar. Dolayısıyla her iki grubunda kendine uygun şekilde tedavi edilmesi lazım.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkürler hocam.
Verdiğiniz
Sağ olun.
Rica ederim.
kıymetli bilgiler için.
Çok teşekkürler.
Efendim doçent doktor Mehmet Nuri Erdem bizlerleydi. Kendisi ortopedi ve travmatoloji uzmanı. Bugün kamburluğu konuştuk. Hem bir hastalık yanını hem de duruş bozukluğu ile ilgili olanı hem de neler yapmamız gerektiğini de sorduk hocamıza. sekizde Sağlık, sağlıkla devam ediyor.